Portekiz'deyim. Güneşli bir hava beni karşıladı. Sabah pusluydu ama çok keyifli. Daha önce Türkiye'de görmediğiniz bir otomobille birlikteyim. B Y D, Build Your Dreams. Çinli marka bin dokuz yüz doksan beş yılında pil üreterek dünyaya geldi ve şimdi Avrupa'yı kasıp kavurmaya hedefli bir marka. Şimdiden pek çok Avrupa ülkesinde satılıyor. Yanımda görmüş olduğunuz otomobil D segmenti, yaklaşık dört nokta sekiz metre boyutlarında uzunluğunda bir otomobil ve bu otomobil Seal U. Seal U, Utility Vehicle, yani çok amaçlı bir S U V diye adlandırabiliriz. Tamamen elektrikli bir otomobilden bahsediyorum. beş yüz kilometreyi aşan bir menzil sunuyor. Tasarım detaylarına baktığımız zaman hakikaten çok şık bir farın olduğunu söyleyebilirim. E, gündüz farları, e, şık gözüküyor. Bunun yanı sıra ben kaput çizgilerinde böyle kendine has güzel bir dokunuş görüyorum. Hatta bana sorarsanız belki tatlıdan bile bir Porsche hissiyatı var. Yerden yüksekliği oldukça iyi. S U V bir otomobilden bahsediyoruz. Tabii bu arada sizi S U V'ler yanıltmasın. Bu otomobil önden çekişli. Bunu da baştan söylüyor olayım. dört nokta yedi metrelik bir aile S U V'si. İç mekana geçtiğimiz zaman size bunun ne kadar konfor sunduğunu gösteriyor olacağım. Ama şöyle profilden baktığımız zaman da tatlı bir görüntüsü var, şık bir görüntüsü var. Profil tarafında çok böyle bir kas bombe yapmamışlar. Burada sol taraftaki kapıdan arzu ederseniz kartsız olarak N F C ile otomobilin iç mekanına girebiliyorsunuz. Tavan raylarını görüyorsunuz. Tavan çizgileri oldukça şık ve bu otomobilin iç mekanında tamamen klostrofobiden uzak bir cam tavan var. Cam tavanı tamamen açıp arka koltuklarda keyif yapabiliyorsunuz. Otomobilin N F C ile açıldığını söylemiştim. Yan tarafta şu, şu çizgi hariç çok da fazla aslında tasarım detayı yok. Ama size otomobilin arka tarafını gösteriyor olacağım. Kapı oldukça geniş açılıyor. Giriş çıkış oldukça pratik. Buraya geldim. Benim ne hoşuma gitti biliyor musunuz? Arka koltuklarda güzel bir eğim yapmışlar. Bakın böyle oturabiliyorsunuz. Normalde birazcık daha diktir koltuklar. Yani konforlu eğimli, e, bir koltuk var. Kapı içlerinde güzel saklama alanları. Burada çok şık böyle güzel bir deri, e, var ve üstünde de güzel güzel dikişler yapmışlar. Burada yine saklama alanları, bir kol dayama ve iki tane bardaklık var. Burada, e, güzel bir bence iki tane Type-C giriş ve havalandırma ızgaraları var. Yani arkada oturduğunuz zaman güzel. Cam tavan ve perdeli bir cam tavan. Yani bazı otomobillerde biliyorsunuz perdesiz cam tavanlar var. Bu biraz içeriği, e, fazla güneş ışığı sokabiliyor. Size Otomobilin saklama alanlarını da bir göstereyim. Daha önce B Y D otomobillerde burada devasa Build Your Dreams yazıyordu. Marka kendini aslında göstermeye çalışıyordu. Bu da tabii gayet normal. Yeni bir marka kendini anlatmaya çalışıyor. Bunu da gördüğünüz gibi bu yok. Yani belli ki rüştlerini ispat ettiklerini düşünüyorlar. Türkiye'de geçen sene yaklaşık sekiz yüz kırk tane satılmıştı. Bu da bir dipnot bilgi olsun. Burada sadece B Y D Seal U yazıyor. Yekpare stop tasarımını görüyorsunuz. Buradan ta buraya kadar geliyor. Hakikaten çok şık. Buna da bir basayım bakalım. Elektrikli şarjı da buradan kolaylıkla sağlayabiliyorsunuz. beş yüz yirmi iki litrelik bir bagaj hacmimiz var. Ve elektrikli bir bagaj kapağımız var. Bagaj kapağının üzerinde yine iki tane butonla da kolaylıkla açılıp kapanabiliyor. Ama bagaj böyle çok yüksek mi? Değil. Kafam çarpabilir. Biraz ben yükleme eşiğini yüksek buldum. Yani böyle malzemeyi alıp koyduğun zaman biraz burası yüksek. Bakın dizimin üzerinde birazcık daha alçak olabilirmiş ama dediğim gibi dört nokta sekiz metrelik bir otomobilden bahsediyorum. Otomobilin içerisinde bir detay vereceğim size. Çünkü bu elektrikli versiyon, bunun plug-in hibrit versiyonu da Türkiye'ye geliyor olacak. Çünkü elektrikli versiyon şimdilik yok. Haydi test sürüşüne başlayalım. Evet, Ufuk abiyle birlikte bu sefer de Portekiz'deyiz. Geçen hafta biliyorsunuz İspanya'da beraber Ford çekmiştik. Bu hafta da okyanus kıyılarında müthiş bir manzara var bu arada Ufuk abi yanımızda. Seal U modelini çekiyoruz B Y D'nin. Sen bunun daha önce farklı versiyonlarını da kullanmıştın.
Evet, e, Seal ailesinin ilk çıkan modeli arkadaşlar, sportif bir sedan. Hakikaten sıfır yüzü falan inanılmaz.
Bayağı iyiydi o.
E, dört çeker, önde arkada motorlar var. O farklı bir e, sürüş zevki veren bir otomobil. Şu anda içinde bulunduğumuzda D S U segmentinde bir e, aile otomobili.
Daha aile, değil mi?
Oldukça da konforlu.
Şimdi biz Ufuk abiyle bu otomobili yaklaşık bir seksen kilometre falan kullandık. Ben sağ koltuk dedim. Şimdi sol tarafa geçtim. İlk hissiyatımı size söyleyeyim. Otomobil yumuşak, konforlu. Böyle süspansiyonları böyle konfor odaklı bir otomobil. Direksiyon da bayağı yumuşak. Yani direksiyon e, hakikaten yumuşak bir direksiyon. Özellikle şehir hayatında işinize yarayacaktır bu yumuşaklık. Ama tabii hız arttıktan sonra direksiyonda daha sertleştiğini hatırlatalım. E, Atto'da da gördüğümüz benzer bir e, şey var. Burada on beş nokta altı inçlik bir multimedya ekranımız var. Dönüyor. Oyuncakları var gördüğün gibi. Önümde on iki nokta üç inçlik bir ekran var. Ayrıca bunu yine direksiyon üzerinden de döndürebiliyorum.
Otomobille ilgili iki tane versiyon var. seksen yedi kilowattlık biz nispeten daha büyük batarya olanı kullanıyoruz Ufuk abiyle birlikte.
E, bunun e, range'i yani menzili beş yüz kilometre. Bir motor versiyonu daha var. Pardon, batarya versiyonu daha var. O da e, yetmiş sekiz e, kilowattlık bir batarya. Onun menzili bundan birazcık daha düşük, dört yüz yirmi.
Evet, evet. Yani bakınca aslında biliyorsunuz işin e, batarya kapasitesiyle alakalı olduğunu da bir kere daha söylemek lazım menzillerin. E, B Y D zaten kendi kendine bir pil üreticisi. E, özellikle ürettikleri pillerin teknolojisi ve e, batarya paketlerinin inceliğinden çok övünüyorlar. Yepyeni platform kullanmışlar bunda. Platform üç adında. Bu platformda aslında Ufuk abi elektrikli hariç elektrik beslemeli otomobilleri de bu otomobil bu platform üzerinden yükseltecekler.
Evet, sen zaten söyledin biliyorsun, B Y D işe pil üreterek başlamış. Dolayısıyla bu konuda e, çok başarılı. E, bu bilet e, batarya denilen e, özellikteki teknolojiyi de bunu da kullanmışlar. B Y D Atto üçte var, Seal'de var. E, biliyorsun küçük küçük hücreleri e, şasiye yerleştiriyorlar ve bu hem geniş bir iç mekan sunuyor, hem yolun e, konforunu arttırıyor, sürüş kalitesini arttırıyor.
Evet.
Aynı zamanda da aracın daha e, düşük e, kiloda olmasını sağlıyor. Bu aracın kilosu da bir nokta dokuz ağırlığı.
Az bir kilogram değil dediğin gibi ama dediğin gibi elektrikli otomobillerde en temel şey ağırlığı azaltıp e, daha fazla şarj, daha fazla güç depolayabilme. Bu otomobil e, dokuz buçuk saniyede sıfır yüz kilometre hızlanmasını tamamlıyor. Aslında yani sakin ruhlu bir otomobil. Yani bu otomobilden böyle çok dinamik bir sürüş zaten çok da beklememek lazım.
Zaten yüz yetmiş beş kilometre ile hız sınırlandırılmış durumda. Bu da zaten onun hani bir hız otomobili olmadığını gösteriyor.
Değil mi? Çok zaten öyle bir niyeti de yok. <laughs> Hevesi de yok.
Niyeti de yok. Şimdi tabii şeye de baktığımızda hani şarj sürelerini belki merak edebilir e, izleyiciler. E, yüzde otuzdan seksene yirmi sekiz dakika gibi kısa bir sürede D C şarjla e, bataryayı doluluk oranına ulaşıyor.
Bu da, bu da güzel bir süre.
Volkan, izin verirsen bir de şeyi söyleyeyim. Yani batarya teknolojisinde B Y D'nin e, üstünlüğü hakikaten tartışılmıyor bence. Çünkü arkasında duruyor sattığı ürününde. Hemen söyleyeyim.
Garanti değil mi?
altı yıl yüz elli kilometre araca bir e, garanti sunuyor. Fakat bataryaya sunulan garanti sekiz yıl iki yüz bin kilometre.
Çok iyi.
Elektrik motoru da var. Burada onu da hemen söyleyeyim. O da sekiz yıl yüz elli bin kilometrede elektrikli motoruna garanti veriyor.
Aslında çok güzel bir şeye temas ettin Ufuk abi. Genelde izleyenlerimiz bize şunu soruyor. Yani elektrikli otomobiller çöp, cep telefonu gibi beş sene sonra ne olacak? Şimdi düşünün, bu kadar marka milyarlarca euro yatırım yapıyor. Bu pillerin teknolojisini, şarj kapasitesini geliştirmeye çalışıyorlar. Böyle bir teknolojisi bir anda çöpe atarlar mı? Bir. İkincisi bunlar bir cep telefonu değil. İki. Benzerlikler olabilir. Pili olan her şey aynı olacak diye bir kaide yok. Ama şunu unutmamanız lazım. Bu otomobilin Garanti süresi bittiği zaman piller tamamen ölmüyor. Tamamen ölenleri, bazı hücreleri değiştirip yenileyebiliyorlar. Yepyeni sistemler çıkıyor. Milyonlarca kilometre giden elektrikli otomobilleri duymaya başladık. Yani bizi saf elektrikli sevdalısı olarak düşünmeyin ama teknolojinin de aslında bu kadar küçümsenmemesi gerektiğini söylüyorum.
Evet, yani e, ben onlara açıkçası biraz şey diye bakıyorum. Yani elektrikli otomobilleri sevenler var e, ama bir, bir taraftan da nefret demeyeyim ama yani çok olumlu bakmayan insanlar da var.
Evet.
Onların da ilk sığındığı şey cep telefonu, işte aldın, satıldı, bitti falan. Yani hani dediğin gibi otomobili ne yapacağız abi, atacak mıyız?
Bir de Ufuk abi, yani markalar şunu söylüyorlar. Biz bu sistemi zaten geliştirmeye devam ediyoruz. Şimdi o zaman bu mantığa göre kimse cep telefonu almasın. beş sene sonra daha iyisi gelecek. Öyle değil mi?
Evet, evet.
O zaman şimdi almayın bu telefonu. beş sene sonra daha iyisi gelecek garanti. Ya bu mantıkla çok da fazla hareket edemeyiz. Neyse biz şu anda mevcut otomobilden devam edelim.
Tamam. Satışa sunulacağı tarihi söyleyelim. Avrupa'da arkadaşlar e, Şubat'ın sonunda satışa sunuluyor.
Söyleyelim.
E, bu e, kullandığımız, test ettiğimiz yüksek menzili olan aracın fiyatı kırk beş bin eurolar civarında.
Evet. Diğeri birazcık daha makul. kırk iki bin euro civarı Ufuk abi.
Ama tabii Türkiye'ye geliyor mu?
Heh, şimdi onu söyleyelim.
Teaser, teaser'a gelelim. Asıl
Biz size bunu anlattık anlattık ama
zurnanın zırt dediği yer mi diyeyim buna? Ne diyeyim yani?
evet, yani bazen otomobil gazetecilerin avantajlarından bir tanesi bu oluyor. Biz bazı otomobilleri çok çok erken kullanıyoruz ama otomobiller Türkiye'ye gelemeyebiliyor. Şu andaki konjonktürde bu otomobil Türkiye'ye gelmiyor gibi gözüküyor. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz Çinli markalara belli e, zorunluluklar getirildi. İşte yirmi e, bayi, yedi ticari bölge, yedi coğrafi bölgede kırk tane e, çağrı merkezi çalışanı gibi belli zorunluluklar getirdi. Markalar da şu anda bunu aşmaya çalışıyor ama bu otomobilin gelen bir versiyonu olacak.
Tabii bu da plug-in hibrit versiyonu olacak arkadaşlar. Avrupa'da e, ilk kez Türkiye'de satışa sunulacak. Haziran ayının planlandığını ya da işte yılın ikinci yarısında satışa sunulacağını e, öğrendik. Elektrikli versiyon gelir mi onu hakikaten bilmiyoruz ama plug-in hibrit e, biliyorsunuz onun teknolojisi de değişik bir şey. E, kabloyla şarj edebiliyorsunuz. Belirli bir motoru var, elektrikli motoru var ve e, bataryası var. E, araç seksen ile yüz on kilometre saf yüzde yüz elektrikli gidiyor.
Çok ciddi bir oran. Yani günlük aslında bir insanın yaptığı ortalamanın kırk ile elli kilometre olduğu düşünüldüğü zaman yüz on kilometre elektrikle yol kat edebilmek hakikaten bedavaya neredeyse bir sürüş anlamına geliyor. E, oradaki elektrikli tüketiminin yirmi kilowatt bölü saat olduğu aklımda kaldı.
Benzinli de dört nokta yedi ortalama. E, bu da fena değil. Toplamda bin seksen kilometre menzil sunuyor.
O da çok
Yani elektrikli gidiyorsun, bittiği zaman batarya doluluk oranı, e, benzinliğe geçiyorsun. Onunla birlikte toplam bin seksen oldukça e, Yüksek bir rakam.
Ufuk abi, bir nokta beş litrelik bir motor var. doksan altı beygir güç üretiyor. Onun yanında da elektrikli motor desteğiyle birlikte daha kuvvetli, daha verimli bir hale geliyor. Bu otomobil Türkiye'de dediğim gibi Haziran ayında inşallah, e, yani ikinci çeyrek ya da diye adlandıralım, Türkiye'de olacak. E, belki elektrikli otomobile binmekten endişe ediyorsunuz. Belki ba- bazı kaygılarınız var. Size bir plug-in hibrit bu geçişte bir kolaylık sağlayacaktır.
Yani ben tabii ki teknoloji çok hızlı gelişiyor ama hibritler evet bir e, köprü diye düşünüyorum.
Değil mi?
Yani işte full elektriklilere giden bir köprü ya da daha sonra işte hidrojen mi olacak, ne olacak onu göreceğiz. E, kısa ve orta e, zamanda, vadede. Ama plug-in hibrit de iyi bir çözüm. Avrupa'da çok büyük talep görüyor. E, ama işte sen biraz önce söylediğin gibi e, Türkiye'de Sanayi Bakanlığı'nın getirdiği yeni kurallar nedeniyle Çin'de üretilen elektrikli e, otomobiller, yani sadece Çinli markalar değil, bundan başkaları da e, etkilenecek.
Değil. Tabii tabii.
E, dolayısıyla bir takım zorluklar e, görülüyor. O zorluklara baktığımızda eğer elektrikli gelmiyorsa plug-in hibrit de gayet iyi bir çözüm. Avrupa'da da plug-in hibritlere e, önemli teşvikler verilmişti. E, şu anda eskisi gibi yüksek te- teşvikler yok ama yine de e, iyi satılıyor. Fakat işte bu söylediğim kural değişikliği sonrasında ilk kez Türkiye'de satılacak plug-in hibrit Avrupa'da.
Bu da, bu da bizim açımızdan hakikaten güzel. Yani bir yandan da markalar tabii bu sorunu aşmak için de çaba sarf ediyorlar. Son bir bilgi daha birazcık daha aktaralım. Otomobilin genelde bağlanabilirlik özelliklerini merak edersiniz, sorarsınız. Bunları anlatalım. Dediğim gibi burada on beş nokta altı inçlik multimedya ekranı var. Multimedya ekranı içerisinde oyuncaklar var. Ufuk abiyle bir karaoke yapmayı denedik. <laughs> Yol, bu uzak doğulular bayılırlar. Bir karaoke var. Basıyorsunuz buradan. Bir tane U S B ile programı yüklüyorsunuz. Yolda giderken bağıra çağıra, ha, değil mi?
Yolculuklar keyifli hale geliyor.
Bunun yanı sıra otomobil Euro N C A P'ten beş yıldız aldı. Onu söyleyelim size. Yani güvenlik anlamında Çinliler kendilerini oldukça geliştirdiler. Dışarıda anlattığım gibi kartsız bir şekilde bu otomobili çalıştırabilme imkanına da sahipsiniz. Dolayısıyla, e, bu otomobil gelişmiş özellikler, e, sunuyor.
Evet, burada bir kaza olmuş.
Bu da bir kaza almış bu arada.
Ee, enteresan ama hem girişini hem de diğer tarafı e, engellemişler. E, her arabaya teker teker izin veriyorlar.
Evet, tek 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 müsaade ediyorlar.
Yani e, Lizbon ya da işte Portekiz e, enteresan bir e, güvenlik anlayışına sahip bir Avrupa Birliği ülkesi olduğunu <laughs> gösteriyor.
Evet. Aynen, aynen öyle. Disiplinler, e, kurallara da uygunlar. E, otomobilin son olarak böyle bir de konfor donanımlarını bir size aktarmaya çalışalım. İki tane telefonunuz var. Aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Burada vites seçici diye adlandırdığımız eskiden vites kolu dediğimiz şey minnacık. Onun yanında, e, rejenerasyon özelliklerini ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz daha az rejenerasyon, isterseniz daha çok.
Onun yanı sıra yine burada e, volüm, müzik tuşu ve e, dinamik e, ekonomi ve e, spor olmak üzere ve ayrıca bir de snow modu ve car modu var. üç tane farklı modu tercih edebiliyorsunuz. Bir spor modda kullanmayı genelde tercih ettik. Gayet güzeldi. Ve iç mekandaki kullanılan malzemeler de hiç fena değil Ufuk abi.
Yani ben hakikaten e, B Y D beni şaşırtmaya devam ediyor.
Değil mi?
E, sen de söyledin. Yani ulaşılabilir bir premium marka algısı e, yukarı e, taşıyorlar. E, baktığımızda yani e, premium markalarda bulunan konfor donanımlarını, güvenlik donanımlarını, tasarım özelliklerini hepsini bir arada görebiliyoruz. Malzemeler de bunun kanıtı. E, inan ben sevdim.
Yani
Yani elektrikli olsaydı çok daha, Türkiye'ye gelecek olan elektrikli olsaydı çok daha sevecektim ama plug-in hibrit de e, iyi bir seçenek olacak.
bakalım plug-in hibrit Türkiye'ye geldiği zaman inşallah Ufuk abi birlikte kullanırız. Onu ayrı ayrı yorumluyor oluruz.
Kullanın.
Biz şimdi e, Portekiz'de sizlere veda ediyoruz. Çok keyifli bir okyanus turu bizi bekliyor. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.